Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Şu an karşınızda dünyanın en pis ülkesi, yanlış duymadınız, dünyanın en pis ülkesi olan Bangladeş'in paralarını size tanıtıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz paraları bayağı bir küçük. Yani çok küçük. Şöyle göstereyim. Yani üzerinde yazılar çok berbat arkadaşlar. Çok değişik. Yani Arapça mı Çince mi? Belli değil. Gördüğünüz gibi. Evet, yanlış duymadınız. Dünyanın en pis şehri Hindistan'ın Yeni Delhi şehri, en pis ülkesi de Bangladeş'tir arkadaşlar. Ve şu an o pisliklerden güzellikleri size tanıtıyorum. Burada da devlet başkanları var herhalde büyük bir ihtimal. Şöyle yapalım. Bangladeş'in 2 adet parası. Bakalım bunun arkasında İngilizce yazacak mı? 2022 daha yeni parasıymış. Hayret arkadaşlar. Arkasında İngilizce olarak paranın ne olduğu yazılmıyor yani. Çok ilginç. Yani ancak Google Lens'ten taratarak o Bangladeş'teki paralara ne deniyor, nasıl çağrılıyor, ancak o şekilde öğrenebilirsiniz. Bunun için de Google Lens ve YouTube zaten bu konuda çok usta. İyi ki hayatımızdalar. Evet arkadaşlar, şimdi çıkarttım. Evet. Fay arkadaşlar. Fay takaymış. Taka olarak geçiyor. Bangladeş'in parası taka. Fay taka. Bu 5 taka. Siz toka diyebilirsiniz. Burada yazmıyor. Her ne hikmetse. Bunu yazmamışlar. Burada taka yok. <laughs> Ama 5 takada var. Pardon, 5 takada İngilizce var. Gördüğünüz gibi.
Ama 2 takada yok. Arkadaşlar, size dünyanın en pis ülkesi olan Bangladeş'in çil olan paralarını tanıttım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beni takip etmeye devam edin. Bir başka ülkenin paralarını merak ediyorsanız eğer oynatma listeme göz atabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.